ay içerisindeyiz. Bugün de dördüncü günümüzdeyiz. Ramazan ayını ayı aynı zamanda hak sahibine hakkını teslim etme zamanıdır. Kardeşliğin güçlendiği bir aydır. Paylaşmanın güçlünün de güçsüzün yolunda olduğu bir aydır. Bu vesileyle ben de sizlerin, basın mensubu arkadaşlarının, Balıkesirli hemşerilerimin ve tüm İslam aleminin Ramazan'ın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Allah bu vesileyle inşallah bizi bu belalardan, işte kazalardan ve bu özellikle bu Covid-19 belasından bizi kurtarın hepimize Bu vesileyle de tekrar hepinize de saygılarımı sunuyorum. Balıkesir'de kaybettiğimiz vatandaşlarımıza Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Şu anda e, hastalıkla mücadele eden, canıyla mücadele eden vatandaşlarımıza, hemşerilerime de Allah'tan şifalar diliyorum ve bu vesileyle tekrarda bütün basın emekçilerimizin önünde saygıyla, sevgiyle, büyük bir hürmetle eğiliyoruz. Öncelikle onu da söyleyeyim. Efendim teşekkür ederim katıldığınız için. Sağ olun, var olun. Ee, öncelikle geçenlerde Karesi ilçemizde bir bir saldırı yaşadık biliyorsunuz. Yani hoş olmayan durumlar, insanların farklı görüşü içine sindiremeyen insanların yani bunu farklı görüşleri veya farklı konuları zenginlik olarak görmeyenlerin zavallıkları, acizlikleri. Tabii bu zavallıkları ve acizlikleri ne Sayın Dilek Başkanımı, Karısı İlçe Başkanımızı, ne e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni, ne de hiçbir bizim partimize gönül vermiş kimseyi yolundan, mücadelesinden, davasından döndüremez. Sonuna kadar mücadele ediyoruz. Emniyet Müdürümüzle görüştüm. Takip ediyoruz. Bu tür olaylarda yani e, işte burada siyasi bir şey yok veya o tür bu tür söylemlerden yerine tam aksine işin üstüne gidip bunun sonuna kadar araştırılması gerekiyor. Herkes için gerekli, herkes için önemli ve herkese lazım bir olay. Tekrar huzurunuzda e, saygıdeğer direkt başkanına geçmiş olsun diliyorum. Hepimize geçmiş olsun ve bu saldırıyı da nefretle kınıyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar bir yılı aşkın süredir pandemiyle mücadele ediyoruz. Ve Balıkesir'de bu mücadelede çok önemli bir noktada, önemli bir yerde. Ama ne yazık ki Balıkesir'deki vaka sayıları da uzun zamandır çok yüksek artıyor. Balıkesir'de rekor rekor artışlar yayınlanıyor. Hemşerilerimizin pandemiyle ilgili verdiği mücadele ve yaşadığı sıkıntıdan da büyük derecede muzdarip olduğunu hepimiz biliyoruz. Ancak alınan tedbirlere uyulmayınca sonuçlar ne yazık ki rekor seviyelere çıkmış oluyor. Balıkesir de bunlardan bir tanesi. Tabi bu üzücü bir durum. Ancak bu kendi deyimleriyle deyimleriyle lebalep kongreleri yaparlarken maalesef ne doktorlarımızı, ne hemşire, hemşirelerimizi, ne sağlık çalışanlarımızı, ne esnafı, ne çiftçiyi, ne öğretmeni, ne emekliyi düşünen iktidar vaka sayılarının arttırmasının yegane e, sebebidir. Bu net. Çünkü bunu göstermek için kongre öncesi ve kongre sonrasını yan yana koyduğumuzda her şey açık. İşte bu büyük bir sorumsuzluktur. Biz bunu tabii parlamentoda her platformda dile getiriyoruz ama ben Balıkesir'le hemşerilerimin sizlerin e, sayesinde sizlerin izniyle Balıkesir'le hemşerilerime de bildirmek istiyorum. Bunun sorumlusu iktidardır. Şimdi bizim en çok üzüldüğümüz sağlık çalışanlarımız, işte doktorlarımız, hemşirelerimiz biliyorsunuz büyük bir mücadele ediyor. Her fırsatta teşekkür ediyoruz. Her fırsatta alkışlıyoruz. Ama onların beklentileri siyasilerde, isteklerini de yerine getirmek gibi bir e, tem, amacımız olmalı ve bunun da yerine getirilmeli beklentilerini. Şimdi hem bu hemşirelerimiz, işte sağlık çalışanlarımız bir yıl aşkın süredir mücadele veriyorlar. Bu kongreler, bu olaylar, bu vurdum duymazlıklar maalesef onların mücadelelerini de içe sayıyor. Şimdi ben iktidar kongresinin, AK Parti'nin kongresine giden milletvekiliyim. Görevlendirdiler, gittim tek başımıza. Orada e, gördüm oradaki durumu. Gerçekten ve bunu da üzülerek söylüyorum. Yani ne böyle bir ne olduğu orada açık, net gözüküyor. Ve bu çok acı bir şey. Yani sanki orada e, şey yok, oraya girmemiş korona ama esnaf Mehmet amcanın dükkanına girmiş. Yani orada yok, esnaf Mehmet amca da var. E Mehmet amcanın dükkanında iş olmayınca evine nasıl götürecek, nasıl gidecek? Yani onun için bunları da e, bütün milletimizin e, dikkatine e, sunmak istiyorum. Pandemi sürecinde ön saflarda mücadele eden sağlık çalışanlarını, doktorlarını veya hemşirelerimizi ve tüm sağlık çalışanlarını düşünmeyen yani düşünmeyen bir iktidardan da esnafı, çiftçiyi, emekliyi, öğretmeni hatta işsizi düşünmesini beklemek maalesef hayal ürünü. Bunlar emekliler önünde sağlıklı eğiliyorum. Şimdi değerli arkadaşlar Balıkesir'de 47 bin 15 esnafımız var ve 50.587 iş yerinde bu kardeşlerimiz faaliyetlerine devam ettiriyor. Ekonomik buhran bir taraftan üstlerinde yüklenmiş durumda ve bir taraftan da pandeminin verdiği sıkıntı da üstüne binmiş durumda. Bir yıldır bu koronavirüs belasıyla uğraşan hem de üstüne üstlük bir de ekonomik buhranda buna giren vatandaşlarımız, esnafımız maalesef artık dayanacak gücü kalmamış durumda. Bu Türkiye'nin her yerinde aynı onu söyleyeyim. Maalesef esnafımızı Türkiye'de bitirdiler esnaf olmadan eşref olmaz olmaz sözünü de bilen ve bu konuda da hep esnafa destek olmak için her konuda her platforma dile getiren bir siyasetçilerden bir tanesiyim. Bunu üstüne basa basa söylemek istedim. Yani bu süreçte e, iş yerleri kapandı, hizmetleri sınırlandırıldı ve maalesef nefes alamadı esnafımız. Kirası, elektriği, su borcu, efendim işte vergileri, kredi borçları Biriken esnafımız hakikatten dayanamıyor. Yani bu esnafımızın çığlığını inşallah sizlerin aracılığıyla bütün milletimize duyurmak isterim. Bütün esnaf kardeşlerimize. Büyük bir çığlık var işlerinde. Gittiğimiz her noktada e şoför esnafımıza bakıyoruz. Konta açamıyor. Çok zor durumdalar. Açsa da kazanamıyor. Esnafımız ne istiyor değerli arkadaşlar? İşte gelir vergisi, stopaj ve benzeri tüm vergilerden bu süreçte muaf olmak istiyor. İktidar yapıyor mu? Hayır. İktidar ne yapıyor? Bir kalemde yandaşın 9 katrilyon vergi borcunu siliyor. Bir kalemde yandaşın bir yıllık 8 katrilyonluk kira borcunu siliyor. Buna ne denir? Ayıp, yazık, günah denir. Yani bir taraftan e, esnafa 1 milyon 300 bin esnafımız var. Ona verilen desteğin 3-5 katını veriyorsunuz başkalarına ama esnafımıza geldiğimiz zaman her türlü direnci gösteriyorsunuz. Bu böyle sürdürülebilir bir durum değil. Yani tabi bu esnafımızın bu çığlığına kulak asan var mı? Böyle bir iktidar yok. Maalesef yok. Geçen yıldan bu yana da her fırsatta söylüyorum her fırsatta hem mecliste hem gittiğimiz her yerde inanın altı maddelik bir e, pandemi sürecinde uygulanması gereken bir e, teklif hazırlamıştık. Bunu kürsüde de Gittiğim her ilde de anlatıyorum. Burada hemşerilerime de sizlere de paylaşmıştım. Yani bu talepler bizlerden çok o esnafımızın talebi. Ya yani orada insanlar o kadar zor durumdayken nasıl e, o koltuklarda oturulabilir? Onu da aklım sırrı vermiyor. Onu da net olarak söyleyeyim. Bizler bunu iktidara her fırsatta e, dire, dire, veriyoruz. Anlatıyoruz. SGK primleri de devlet tarafından karşılanmalı. Çok önemli. Yani bu esnafımızın bu süreçte yanında olmalıyız. İşte vergi borçları dedim ödenemeyen, ödemedikleri değil ödeyemedikleri vergi borçları ve banka olan tüm faiz e, borçlar faizsiz olarak ertelenmeli. Yapacak bir şeyleri yok. Dükkanı açamıyor, kontağı çeviremiyor. Ne yapsın bu adam? Yani salgın sona erene kadar da bu süreç bu şekilde devam ettirilmeli. Değerli arkadaşlar, sizler de malumunuz, bizler e, Sayın Genel Başkanımızın talimatıyla Türkiye'yi geziyoruz. Ee, şu ana kadar 23 il ben dolaştım. Bu ziyaretlerde işte esnafımızla, çiftçimizle, meslek örgütlerimizle, odalarımızla, temsilcilerimizle ve STK'larla yoğun bir çalışma yapıyoruz. Genel Başkan Yardımcılarımızın başkanlığında 20 milletvekilinden oluşan bir grup oluşturuyoruz. Ve bunlarla gittiğimiz ilin bütün ilçelerine dağılıyoruz. Yedi koldan ilçi ile sarıyoruz ve onların dertlerini dinliyoruz. Ee, sorunları ilk ağızdan dinleyip onlara çözüm önerilerimizi anlatıyoruz. Sadece sorun dinlemek değil, çözümlerimizi de anlatıyoruz ve maalesef Türkiye'nin her yanında esnaf da, çiftçi de unutulmuş. Maalesef bu net her yerde gözüküyor. Yani Balıkesir'de hangi sorun varsa, inanın Adıyaman'da da o, o da var. Ee, Şanlıurfa'da o var. Yani bu sorunların büyük bir kısmı merkezi iktidarın beceriksiz politikalarından kaynaklanıyor. Yani evi var, elektriği kesik, doğalgazı kesik. Esnafı dükkanı açamıyor, elektriği kesik, doğalgazı kesik. İnsanlar perişan durumda. Bir ilde yaşadığımı söyleyeyim. Amca, bana bir amcam dedi ki oradaki, dedi ki kardeşim dedi, eve geç gidiyor. Hatta bunu Sayın Genel Başkanımıza da anlatmıştık. Eve geç gidiyorum, inanın dedi, tüylerim diken diken oluyor. Çocuğum beni görmesin diye geç saatte eve giriyorum dedi. İşte bu yani söylenecek en büyük laf bu iktidar için yani bu ülkeyi yönetenlerin gerçekten bu gerçekleri ortaya masaya net olarak koyması lazım. Destek alamıyorlar arkadaşlar. Ya da çok az veya eksik destek alıyorlar. Alması gereken desteği kesinlikle almıyorlar. Dükkanları kapalı. Bir de biliyorsunuz işçilerin yanındaki çalışan işçiler vatandaşlarımız maalesef bu yeni çıkan uzatılmamasından dolayı insanlar işsiz kaldı. Şimdi onların yeniden koymaları lazım insanlara bir şeyi düşünürken veya planlarken. Bir de benim başıma gelen bir olay. Vatandaşların ayakkabıcıları dolaşırken e, bana bir ayakkabıcı dükkanı hatta burada bir grup halinde dediler ki ilk defa bu sene bize artık ikinci ayakkabı var mı diye soruyor vatandaşımız dediler. Yani bu bu bizim milletimize yakışmıyor. Yüce Türk milleti her şeyin en iyisini hak eder. Onun için iktidarın da en iyisini hak ediyor. Ama geldiğimiz noktada maalesef üzülerek söylüyorum yandaşı kayırıp vatandaşı yok sayan bir iktidarla karşı karşıyayız. Bunu da sizlerin huzurunda paylaşmak istedim. Bütün Türkiye Cumhuriyeti'miz coğrafyamız alem topu gibi olmuş durumda. İnsanlar sıkıntıda. Hükümet de maalesef geldiği noktada yaptığı bütün çalışmaları bu konuyla ilgili yapmak istediklerini de eline yüzüne gözüne bulaştırmış durumda. Yani üç gün kapat beş gün aç İnsanlar ne yapacağını şaşırdı. Ee, orada binlerce, on binlerle kongre yapıyorsun. Ali amcanın dükkanının restoranını kapatıyorsun. Dört tane masa var. Ka bilmem nesini kapatıyorsun. Yani onun günahı ne? Oradaki senin yaptığın olaylardan dolayı. Yani bizler tabi bu genel çok uzun bulunayın. Siz de zamanınızı almayın. Bu süreçte de e, cam, cumaya da şey yapmayalım. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar Balıkesir'imiz e, tarım ve hayvancılığın başkenti bununla da gurur duyuyoruz ve duymaya devam edeceğiz. Ve gerçek anlamda Balıkesir'i e, e, ülkenin tarım merkezi olması için de biz çalışmalarımızı yapıyoruz. İlçe başkanlarımızla, örgütümüzle bütün çalışmalarımızı yapıyoruz. Çünkü geldiğimiz noktada iktidar maalesef çiftçiyi desteklemek değil onu bitirip ithalatı bir marifet sayan bir düzende çalışma yapıyor. Bakan gerekirse ithal ederiz diyebilecek beceriksizliğe sahip. Diyor ki Tarım Bakanı'na soruyorlar Diyorlar ne olacak ya ithal ederiz diyor. Yani üretimin kazanması gerektiğini bilmeyen insanlar tarafından e, yönetiliyoruz. Çiftçimiz büyük bir borç da elindekini avucundakini satıyor. Şu anda Balıkesir'de mezbada gidin görün süt hayvanları kesiliyor. İşte bunun vebali, bunun günahı bu ülkeyi yönetenlerin sırtındadır. Net. Türkiye'yi ithalatla doyurmaya çalışan anlayış maalesef çiftçimizi üretemez ve toprağını terk eder duruma da getirmiş durumda. Şimdi çiftçinin e, sulamada kullandığı elektriğe inanın e, su son 7 yılda yüzde yı zam geldi. Allah aşkına elini vıcdanınıza koyun ve o çiftçi amcalarımızın annelerimizin e, yerine koyun onların kendinizi. Hangi masrafla, hangi girdiğiyle elektrik, gübre, her şeyi almış başını gitmiş, üret diyorlar. Üretse para kazanamıyor. E, kazansa zaten bir borcuna yetmiyor. Yani büyük bir döngücün içine sokulurlar. İşte onun için biz her fırsatta söylüyoruz. Bu erken seçim talebi bizim değil milletin talebi. Gittiğimiz her noktada esnaf diyor ki bizi çağırıyor, seçim isteyin diyor. Söylüyoruz. Tarıma gidiyoruz, bunlar bunu beceremiyor diyor, seçim isteyin diyor. Söylüyoruz. Ülkenin genelinde çiftçisinde, hayvancısında, esnafında, ev hanımında, işsizinde büyük bir e, erken seçim talebi var. Bunu her fırsatta söylüyoruz. Ama tabii iktidar kaybedeceğini bildiği için uzak duruyor, kaçıyor. Bu kadar basit. Şimdi bizler e, yapılacak şu, yapılacak çek şey, e, çiftçiyi acilen yeteri kadar destekten yararlandırıp borçlarından arındırıp üretime geçirilmesini sağlamak ve tarım ve hayvancılıkta da milletin önünü açmaktır. Bir balık esirli olarak bunu yürekten söylüyorum. Benim memleketim tarımın başkenti kardeşim. Onun için bu memleketin toprağı altındır. Bu toprağı değerlendirmeyi veya bu vizyonu ortaya koyacak da ülkeyi ve şehri yönetenlerdir. Onun için bizim belediyelerimizde yaptığımız gibi diğer İzmir'inden tutun işte kooperatif modelleri vesaireyle çiftçimizi ayağa kaldırmak zorundayız. Esnafımızı ayağa kaldırmak zorundayız. Ayrıca biliyorsunuz işte biz bununla ilgili mecliste konuşmalar yapıyoruz, açıklamalar yapıyoruz. Yine e, yarım yamalak bir e, kanun teklifiyle geldiler. Yine hiçbir yaraya merhem olmayacak durumda. Ayrıca biliyorsunuz son zamanlarda 128 milyar dolar nerede e, çalışmamız var. Bu çalışma bizim değil sizin. 83 milyonun çalışması. Babanın paraları olsa babalarının parasını bu kadar rahat harcayamazlar. Ben oğluma 100 lira versem sorarım akşam ne yaptın bizim parayı diye. Ya bu parayı alıp, harcayıp, babasının parasından daha rahat harcamak ne demek? Oturuldukları koltuklar babalarının değil, 83 milyon vatandaşımızın emaneti koltuklar ve hesap vermekte o koltukta oturanın görevi, lütfü değil, görevi. Kim olursa olsun, cumhurbaşkanı da, vekilde, belediye başkanı da. Herkes hesap vermek zorunda çünkü orada yetimin hakkı var. Orada ee, vatandaşımızın hakkı var. Bakın ne yaptılar bizim örgütlerimiz? 128 milyar dolar nerede? Yok. Açıklayın. Çıkın. Bütün milletin önünde şeffaf olun. Deyin ki bu buraya, bu buraya, bu buraya. Geçen mağarin al, bitimi tatlı sildi. Hesabı yanlış yapmış. Toplasa o 128 milyar doların onda biri bile etmiyor. Yani karma karışık bir düzen. Maalesef ülkemiz yönetilemiyor. Acilen bu yönetimin gidip. Yeni iktidarın gelmesi gerekiyor. Yönetilemeyen, savrulamayan bir e, iktidarla beraber 83 milyon ve her geçen gün ülkemizi daha büyük bir ekonomik buhranın içine sokuyor. Neden? Politikalarının yanlışlığını. Alın işte bakın yaptırım kararı. Bizim e, başkanlarımız işte e, e, ve ilçe başkanlarımız il başkanlarımız gidiyorlar ifade veriyorlar. Ya kardeşim bunlar milletin hakkını savunuyor. Biz de milletin hakkını savunuyoruz. Onu soruyoruz. Milletimiz adına soruyoruz. Yani bunu biz millet için soruyoruz. Millet de bize soruyor. Milletin vekili olarak sormakla e, mükellefiz. Neden sordun değil, hesabını vereceksin. Bu kadar basit. Neden sormak ne demek? Evel Allah biz bunu sormakla mükellefiz. Bu kadar basit. Bunu sormak kadar doğal, normal bir şey yok. Onun için diyoruz ki yani bu rezerv neden tüy bitmemiş yetin hakkını sorduğunuz için bu rezerv nerede? Nasıl, kaçak kime sattınız? Salgınla mücadele için satılmadı ortada. Yani bütün dünyada ülkeler, hatta üçüncü dünya ülkeleri vatandaşlarına, esnafına, çiftçisine para verdi, bizimkiler kredi verdi. Yani bu bir taraftan da işte efendim işte özel yapışlet devlet modelleriyle yanlış modellerle vatandaşın paraları oralara gidiyor. Yatırılan e, paralar da onları ödemekle gidiyor. Onlar yine benim Ayşe ablama, annemize, e, Ali amcamıza, Murat amcamıza oluyor. Yani yazık günah ya. Onların hakkını e, savunmak için yaptık. Bir de sizleri özledim. Onun için sizlerle böyle bir araya gelmek, e, bir basın toplantısı yapmak için Tekrar sizlerin ve bütün Balıkesirli ailemin, e, Cumhuriyet Halk Partisi ailemiz adına e, ee, Ramazanlarını kutluyorum. Allah sağlık sıhhat versin Balıkesir'imize ve tüm ülkemize. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sorularınız varsa cevap.